Let's go fight.
Merhaba arkadaşlar. İki sunucuda devam ediyoruz. Şu anda raid'e gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Raid atalım, ben de çıkacağım, dinleneceğim biraz saat.
Ben üstümde ha C4 M4.
Tamam. Önüne gitme, ortamıza git de ölürsen şey yapalım.
Ölürsem boşa gitme yani, gel.
Dağınık gidelim ki. Dağınık dedim yani, toplu dağınık. Sağlı sollu.
Bence sen de en arkada geliyorsun. <laughs>
Oğlum daha yeni çıktım evden. Ben seni evdesin zannediyorum daha.
Hmm.
Seni bekliyorum.
Nereye raid atıyor şimdi gençler?
Bir tane K9 ev var abi oraya. Çattan bize sıkmıştı. Fazla loot yok gibi ama bakalım yine de. Bize bu musallat olup duruyor. Öyle var mı lan bize musallat olmak?
İyi var.
Bakın ben K10 tarafına duracağım.
İyi var.
Oradan keseceğim yani.
Hı.
Tepelik orası.
Ya herkes bak 5 kişiyiz.
Bir kişi bak.
Herkes bir dört yanı tutsun, ben de raid'i atayım.
Bak biri K8 tarafına gitsin dağlık. Ben K10 tarafına gidiyorum. Biri de J10 tarafında dursun. Her taraf böyle dağılan dörtlü. Her taraftan keselim sağı solu.
Yani ben ortada tek olayım ki her yanım güvenli.
Tamamdır.
Doğru değil mi Mece?
Aynen o yüzden diyorum ya işte.
Allah şu AK'liler gelirse sıkıntı.
Bak ben buradayım. Benim yerim bu, şu ev var ya, bu evin yanı. İki kare ev var burada.
Kimsin bakalım.
Ben buradan bakıyorum. Birisi şeye gitsin, şu karşıda tepeye çıksın.
Aha, Bolt.
Ha burada ev var. Ben bu evin içindeyim.
Atıyorum kanka.
He?
Mece yatıyorum.
At at, ben bakıyorum hadi.
Ben ha şuraya çıkayım.
Bak bir kişi şeyde dursun. Bir kişi ha. Oraya dursun, bir kişi oraya dursun.
Fight var, fight var.
Çatıya bakın, çatıya çıkar. Aha adam var.
Nerede?
İki kişi.
<laughs> Bana ateş etti. İki body vurdum da.
Beyler oldu. Olduğum yer çok kalabalık ha.
Hadi beyler hadi.
Olduğum yer çok kalabalık.
Bura çok kalabalık aynen gerçekten.
Sıkıntı yok, hemen hızlıca hallederiz. Tutun, savaşın. Gitmeyin, ayrılmayın. Konum koruyun. Yeter. Herkes konumunu korusun. Ne yaptın Bozkurt?
Kanka TC alıyorum şu an. TC gel.
Biraz seri kanka.
Tamam, çok iyi.
Aldım.
Adamlar daireye alacaklar bizi.
Alamadım TC'yi.
Sıkıntı yok. Daha iyi alamaz. Siz konumunuzu koruyun.
Eren dikkat et, o ev online ha.
Biri de o dağda kalsın, biri
Adam çıktı Eren.
Kesirin, kesirin.
Eren'i öldürdüler.
Evet. Görmedim onu ya.
coverlı kal, coverlı. Bak.
Çok yedi ölmedi. 3 body vurdum. 2 de öyle vurdum. 5.
Ben hiç görmedim onu ya.
Hemen solunda bir adam daha var ama. Orada 2 kişiler kanka.
Bozkurt çapla.
5 body'ye nasıl ölmez lan?
Bozkurt acele etmen lazım. Çok kalabalıklar.
Çok kalabalık. 2 orada 2 sağda dedim ya çemberi alıyorlar diye.
Ben bıraktım, yerimi bıraktım Bozkurt, dikkat et ha.
Tamam kanka.
Oo, drop düşüyor buraya.
Ya ben...
Ama evi kapattıysan çok iyi. Sandıklara bak. AK falan var mı?
Yok kanka AK. Tamam tamam.
Kanka bak benim öldüğüm noktada 2 kişi var ha, haberiniz olsun.
Tamam onu gördüm. 3 kişiler.
Hı. 3 mü oldular? <laughs>
3 oldular. Çünkü o 2 kişi oradan sıkıyordu. Biri de arkamdan sıkıyordu. Ben kaçtım.
Eren'e dedim aslında tam önünde adam çıktı dedim ama duymadı.
Böyle drop alan yok lan.
Al sen drop'u.
Al eve git. Al eve git kanka.
Biri koşuyor ama azmat. Aa azmatlı geldi. Yetişemedim ki ana.
Gelin mi yanına? Değil mi? Uzaksın yani.
Öldü.
Gördü beni, gördü beni.
Ben sana geliyorum ya. Zaten o evi kapatmış, bari onu alak.
Yok kaçıyor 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 kaçıyor.
Gel kanka tek başına adam bak. Kesti beni.
Bir odun lazım ama.
Türk la.
Türk mü?
Hmm.
Mehmet abi sen görüyor musun adamı?
Bakacağım şimdi adama. Boto. O değil. Görüyorum kanka, bota doğru gidiyor.
Nerede?
Botuna savaşıyor şu anda.
Bu AK.
Gırt'ta hemen.
Geleyim mi?
Bir dakika vuracağım.
Gördün mü? Gırt'ta bak.
Düştü.
Düştü düştü düştü.
Geleyim mi?
O tepede biri var. 2 yeseydim öldüm.
Aynen. Biri daha var.
Tepeye dikkat. Hey ismi.
Aynen.
Hey klanı.
Dur kanka. Öldüm ya. Adamın AK'sini alabileydim.
Kaç kişi var orada?
3 kişi var.
3 kişi var.
Birinin...
2-3 kişi de boşver. Nasıl öyle alayım ben?
Yani.
Peki.
Sen evi tut yeter ya. Önemli olan ev.
Sen evi tut yeter oğlum. Senin full beyaz setli adam burada biliyor musun?
O değil ama hey abi bu.
Değil mi?
İsmi.
Hmm.
Benimkinin ismi farklıydı. Benim lootladım mı ya? Ne kadar işsizsin ya.
Lootladı lootladı burayı. Burayı full lootlamışlar. Ben kalktım ayağıma hep lootlu. 4 candan geziyorum şimdi buralarda. Bakayım.
O adamın AK'si ben nereye düştü ya acaba?
Bilmiyorum ki valla. AK'yi aldı adı. Öbür herif aldı AK'yi. Beyaz setli olan.
Lan ne kadar kalabalık. Bitmiyor ki adamlar. Birini vuruyorum biri geliyor ya.
<clears throat> Oğlum 200 kişilik sonucu da oynuyoruz ya. Aa adam setli burada.
Silahım yok.
4 canım vardı zaten de.
Adam da AK olduğu için var ya iki tane vurdu ha.
2 2. 2 at.
Dümdüz koşuyordum ya. İki kafama vurdu öldüm.
Full Jira 3 mü atıyor 4 mü atıyor öyle bir şey yapıyor galiba.
3.
Her yer adam.
Evet abi senin hazmatı aldım.
Al kanka. Sen benim loot'u bulabildiysen yani silahım da oradadır.
Ta ilk öldüğün notu buldum abi.
Ama iyi. E olsun yine de başarılı bir raid'di yani.
Ne çıktı biliyor musun abi?
Hı.
2.5K sülfür. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 6K metal.
Güzel.
7K, 8K, MP5, pompalı.
Bir Eren'le ben öldüm değil mi? Başka ölen olmadı.
Ben kendi F5'im de orada
Ben de öldüm ya.
Tamam.
ha, onu sayma.
Ben de öldüm ya abi.
Sen öldün, AK'yi öldün sen.
AK'yi vur. Bir AK'yi vurdum, bir AK'yi öldüm. Keşke ben onu vurduktan sonra şey yapmasaydım, gözükmeseydim de ben bilmiyordum ki başka adam olduğunu. Siz onu bulacaktınız. Ben de orada bekleyecektim.
Aynen. Öbür hemen dağdan vurdu seni. Biz hiç oil moil yapmadık ya, biraz zayıf kaldık. Burada bayağı bir çatışma var. Adam geliyor.
Nereye?
Arkalayacak seni.
İyi tamam.
Geç.
Bak abi bu tarafta lan.
Yanına gelsene.
350 yönünde bak, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bu tarafta. Setli adam kaçıyor bak.
Nereden vurdun?
Bana ateş ediyor bak, görüyor musun?
Ya oğlum nasıl vuramadım onu? Hadi çık, aç kapıyı aç vur, kapıyı aç vur. Beni tutuyor, kapıyı aç vur. Tamam kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Adam geldi, adam geldi, kapıyı kapat.
AK Rof'tan mı sıkıyorlar?
Bilmiyorum ki. Görmüyorum. Allah bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de.
Yani devam var mıdır dediğim ben de iki ilk mi?
Kim ateş ediyor lan?
Şu AK'yi düşecek var ya. Ben geliyorum.
İki cepheden de ateş ediyorlar size.
AK Rof'tan sıkıyor herhalde.
Geldim. Bura mıymış evimiz? Güzel. Hilti milti ufak tefek bir şeyler çıkmış. İyi metal iyi çıkmış Talya.
Ben bırakayım da bir şeye bak.
Bu evin devamı yoktur la Talya. Bu ev bu kadar bence. Ne diyorsun dayı oğlum?
Vallahi abi. Bu kadar olabilir. Ben bir heykole adam düşme deneyeceğim.
<laughs>
Fakirlik vs zenginlik.
Aha, az önce full geziyorduk. Şimdi oldu, düştük heykole.
Öyle ya biraz.
Siyahların evini mi buldun? Neresi?
2x böyle.
Aha.
Aleyna abla da ev bulma profesyoneli ha.
Neresi Aleyna? Ora mı?
Oy bolt sıkıyorlar.
<laughs> Ha bu ne ya?
Elin arkanda adam gelecek diyor. Ölmüşüm bile ha.
Biz de boltçuluk yaptık ama bu kadar değil.
Düşürdün mü Aleyna onu?
Ben çok öldürmüyordum Talya. Hemen sağında adam var ha. 110'da. Çatışıyor.
Burası değildir bu arada siteler ya.
Abi şu pompa ulan ya yanındaymış, pompalı kafasına vuracaktım ya.
Lan ben de tam sıkacaktım. Sen yanımdasın diye. <laughs>
Ben de abi şey adam yanımdaymış. Ben de o pompalı var yanımda, sonra oka geçtim.
Hı? Aa o da öldü, o da öldü.
Öldü mü?
Allah o da öldü. Onu da biri vurdu yani. 80 saniye süre var ya. Dondurayım ben. Evet arkadaşlar, raid'i başarılı bir şekilde attık. Lakin biz orada öldük birkaç kere. Evi kapattık. Birkaç loot çıktı. Biraz oranın sakinleşmesini bekliyor arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkürler, iyi günler.